Bugün sizlerle birlikte Fruit Ninja oynayacağım. Bu oyunu herkes bilir. Çok eskiydi. Neyse, hemen başlayalım. Şuradan bir vurdum. Hop. Critical. Hadi. İki bomba geldi. Bu arada şurada X'ler var. Bakın şurada. Şurada X'ler var. O demeye istiyor ki bir meyve kaçırırsam bir X oluyor. <clears throat> 28 vurdum lan. Şu ana kadar hiç X'imiz olmadı. Bombalara dikkat edelim. Hayır. Yanlışlıkla vurdum. X. Skip yapacağım. Yeniden oynayalım. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Bombalara dikkat edelim. Bombalar geldi. Hop. Bunu, bomba gelecek birazdan. Biliyorum. Hissediyorum. Lan. Ha, az kalsın kaçıyordum. Ya, hayır. Bir eksim oluştu. Hadi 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 hadi. Oo, 20 20 vurmuşum. Critical. Hayır, bomba var. Hayır. Yok, skip yap. Level 7. Level 7. Şimdi bunun modları da var. Elma. Elmalı oynayalım. Hey saniyeli. Burada şey bile kaybetsek bir şey olmuyor. X'ler yok. Saniye var.
Ben hiçbir meyve kaçırmak istemiyorum. Hadi. Oo, bir sürü meyve. Hop hop hop. Oo, iyi be. Ben bunları kesiyorum. Size yemek yapacağım. Meyve yeme. Yersiniz. Afiyet olsun. Combo yaptım. Üçüncü. Hop. Dört combo. Üç combo. Hop hop hop. Oo, dört combo. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Çok fazla geldi. Lan çok zor. İnanılmaz zor. Lan ben kaç tane? He, yazıyor orada. 216 tane meyve kaçmışım. Hadi hadi. Hayır. 7 saniye. 6. Lan. Saniyeye odaklanıyorum. Hayır. Time up. Yok ya. Skip yapacağım. Şimdi bananaya geçelim. Banana. Banan. Size banan çorbası yapacağım. Çok leziz valla. Ben yedim, inanılmaz leziz. Hayır. Bir bomba gitti. Ya. Bu arada bombalar vurursaydınız bir şey olmuyor bananada. He. Bombaların üstünde 10 eksi yazıyor. Demek ki 10 eksi tane meyve alıyor. 10 eksi yazıyor. Hoppa. Bombalara dikkat edeyim. Çünkü hayır, 10 eksi. Ay. Ulan ne oluyor? Lan çok hızlı gel. Geliyor. Gelmeyin. Gelmeyin. Lan çok fazla var. Lan ne yapacağım ben? Her bir like bana bir destek. <laughs> Lan ne oluyor? Oha. 500 kadar mı? 580. O kombolar geliyor. Kombolar, kombolar, kombolar.
Oo, 21 hits. Tamam hadi kardeşim haber. Oo. Lan kaç tane? Aa, gösteremedim. Neyse ben sonuncusuna geçelim. Oy. Armut. Ne? Yok ya. O kadar. Elma mı lan bu? Lan hangisi benim? He, iki taraflı. Ama çok zor olacak. Bir taraf öyle, bir taraf öyle. Oho. Ben ne yapacağım? Vay, iki kişilik bu. Bu iki kişilikmiş lan. Neyse oynayayım işte, ne yapalım. Vay, iki kişilik de bayağı zor. İki kişilik oynamıyorum ama. İki kişilik oynayacağım. Bir videoda çekerim. Eğer iki kişilik oynamayı istiyorsanız like atın. En az 10 like. Zaten çok atmıyorsunuz. Ve bunu bir arkadaşımla çekeceğim. Ya, bakarız yani, bakarız. 10 like gelmese de bile yaparım işte. 10 like istiyorum sadece. Ay, çok zor. Hayır. Ellerim hadi. He, anladım, bir dakika. Ortada da şey var. Yani kim daha fazla rekoru kırıyor? Vurma rekoru. Lan bu iki kişilik, gerçekten iki kişilik. Ben arkadaşımı kesin yenerim. Çünkü o Fruit Ninja'da çok kötü. Yani ben sanki iyiyim gibi. Ha. Lan benim sol elim ne kadar çok güçlüymüş. Çok fazla şey kırıyor. Sağ elim baya kötü. Hadi hadi. Lan daha bitmeyecek mi? Çok ayıp. Bitsin artık.
Hey, sayılar da yazıyor. Son 30 saniye. 25 saniye. 20 saniye. Gibi taktık. Kollarım acıyor. Ben çok fazla Fruit Ninja oynadım lan bugün. Hayır. Time up. Bitti. Oh ya. Bitti, yok yok, ben bir daha oynamam. Yok ya, ben bir daha oynamam. Ben çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bir dakika. Ne geldi lan buraya? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Ve bay bay.